Şu an Stockholm'deyiz arkadaşlar. İskandinav ülkelerinin Venedik'i olarak da geçiyor. Çünkü bu şekilde adalar şeklinde oluşmuş çok güzel bir başkent. Soyluluk ve şövalyelik için 1970 yılında Gustav Erik'in heykelinin dikilmesi istenmiş ve buraya müzenin önüne bu şekilde heykel dikilmiştir. Nobel Ödülleri Müzesi'nin önündeyim şu an. Burası da meydanı arkadaşlar. Nobel Ödülleri alanında başarılı bilim adamlarına verilen ödüller. Biliyorsunuz Nobel Matematik Ödülü yok çünkü Nobel matematiği bir disiplin olarak görmemiş. Bu arada Nobel Ödülü alan Profesör Doktor Aziz Sancar'la çok gururlandığımı söylemeliyim. Orhan Pamuk konusunda tam emin değilim çünkü siyasi olarak Nobel Ödülü'nün verildiğine dair şüphelerim var. Müzenin içinde Nobel alanların hangi konuda Nobel aldıklarını bilgilendiren ve bazı özel eşyalarını gösteren bu şekilde sergiler var. Arkadaşlar, burası da Stockholm Kraliyet Sarayı. Gördüğünüz gibi muhteşem tarihi binaların arasında böyle göllerin arasında adada kurulmuş bir şehir, başkent. Ve burası da bu başkente geldiğinizde ziyaret edeceğiniz yerlerden biri. İsveç Kraliyet Sarayı'nın içindeyim arkadaşlar, girişindeyim. Bu şekilde. Buradan girdiğim zaman da gördüğünüz burası İsveç Kraliyet Sarayı.
Maybe we work.
İsveç Kraliyet Sarayı'ndan da şehir bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bakın, burası balkon konuşması yapılan yer. Kral buradan balkon konuşması yapıyor. Hem suda hem karada giden otobüs arkadaşlar. Birazdan bu tura biz de katılacağız.
Named after Birger Jarl.
Şu an karada gidiyoruz. Birazdan suya gireceğiz.
This is a fashion.
Şu an aynı otobüste suda gidiyoruz arkadaşlar.